Sevgili yarışseverler, Bursa İdman Pisti programına hoş geldiniz. Bursa'da 9 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri gelecek ekranlarınıza. Birinci koşuda 1 numaralı Göldem iç pistte Kazım Şengel'le çalıştı. Göldem'in 600'ü 41,5, son 400'ü 27 oldu. 2 numaralı Çağlayan Şelale'nin 600'ü 42,6, 400'ü 28,3 oldu. İbrahim Baguş'la çalıştı. İçte ve önde olan 3 numaralı Tavus Kuşu'ydu. Arkada kalan Tekinci'ydi. 1000'i 12,3, 400'ü 28,6 oldu. Mehmet Altunbaş'la çalıştı. 3 numaralı Kondu Bey'i dışarıda ve Kır Safkan'dı. İçeride ise Dağın Ateşi vardı. 642, 427,8 oldu. Ersan Yalçuva ile çalıştı. 4 numaralı Şanar Han 641, 426,6 oldu. Şanar Han öndeydi. Arkada kalan Anadolu Efesi isimli safkandı. 9 numaralı Bavepir'in 645,3, 430 olan işini izliyorsunuz. Halil Altın'la bu işini gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 11 numaralı Hasan abi ekranlarımıza geliyor. Uğur Levent'le çalıştı. 800'ü 56,2, son 400'ü 28,2 oldu. 13 numaralı Çavuş Babam öndeydi. Altın Kuruş isimli safkan içte ve arkadaydı. 1000'i 12,2, 400'ü 28,6 oldu. Dışta ve önde olan Çavuş Babam'ın. 14 numaralı Aksi Seda Çetin Çampolat idaresinde bu yarış için 857,7, 427,7'lik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 16 numaralı Defne Gül, Halil Kalın Yılmaz idaresinde iç pistte çalıştı. 639,6, 426,3 oldu. 17 numaralı Hanım Hanım Sezer Çelik'le çalıştı. 645, son 400'ü 28,8 oldu.
1 numaralı Fortinello gerideki safkandı. Önde Valegro vardı. Nurettin Şen'le çalıştı. 1005 son 400'ü 25.7 oldu. 2 numaralı Jaguar Mail ekranlarımıza geliyor. Geride kalan safkandı. İçte Aildev, dışta ise Killer Queen vardı. 1005.6 son 400'ü 26.4 oldu. 3 numaralı King of Game ekranlarımıza geliyor. 1005.3 426'lık uzun bir galop yaptı Kazım Şengel'le ve son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Magic Spear Turgay Doğan idaresinde 800 metrelik bir iş yaptı. Magic Spear'ın 850.5 son 400'ü 24.7 oldu. Arkada içte kalan 5 numaralı Satoshi'ydi. Dışta Fenerli Tayfa, önde Fire of Hope vardı. 637.5 425 oldu. 6 numaralı Hızlı Melek ekranlarımıza geliyor. 1005.5 son 400'ü 25.7 oldu. Dışarıdaki safkan Hızlı Melek, içeride Kuşburnu vardı. 7 numaralı Londoner ekranlarımıza geliyor. Dışarıdaydı. İçeride ise Tilbe Tuana vardı. 600'leri 37, son 400'leri 25.6 oldu. 8 numaralı Tilbe Tuana içerideydi. Dışarıda ise bu koşuda start alan 7 numaralı Londoner vardı. 637, 424.6 oldu. İsmail Dinar'la çalıştı. 1 numaralı Honorable ekranlarımıza geliyor. 5 Ağustos günü Çetin Taş idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Ayza Okan İnce idaresinde çalıştı. 851.8, 424.6 oldu. 4 numaralı Çakırdağlı ekranlarımıza geliyor. 213 olan kısa düzlük sprintini Bayram Şanlı ile gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. İçte 7 numaralı El Camino, dışta Güneş Işığı isimli safkan vardı. Furkan Karakurt'la 4 Ağustos günü 636.3, 424 olan işiyle son çalışmasını tamamladı. İçeride olan 7 numaralı El Camino. 8 numaralı Kara Mürselli Erdal Baysal idaresinde 1 Ağustos günü 1005, 400'ü 26.3 olan uzun galobuyla ekranlarınıza geliyor. 9 numaralı Nilgün Sultan Fırat Artış idaresinde 4 Ağustos günü çalıştı. 641.8, 427.4 oldu.
10 numaralı Mr. Hart ekranlarımıza geliyor. Bu safkanın 600'ü 39.4, son 400'ü 25.4 olan işini izliyorsunuz. Eren Ökten'le çalıştı. 1 numaralı Black Wasp Furkan Karakurt idaresinde 800 metrelik bir iş yaptı. Black Wasp'ın 850.8, 400'ü 24.4 oldu. 2 numaralı Bekri 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. Mehmet Avcı idaresinde 1002.4, son 400'ü 24 oldu ve bu uzun galobuyla son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Startay Mehmet Yıldırım idaresinde 4 Ağustos günü 637.4, son 400'ü 25 olan işiyle ekranlarınıza geliyor. 6 numaralı Dilim Yandı 4 Ağustos günü Ergün Özkan idaresinde 800 metrelik bir işle son çalışmasını gerçekleştirdi. Dilim Yandı'nın 800'ü 50.2, son 400'ü 24.4 oldu. 12 numaralı Sarperhan'ın Şahin Akduman idaresinde 850 424 olan işini izliyorsunuz. 1 numaralı Tell Me Boy Emre Kaçar idaresinde 4 Ağustos günü 637.7, 425.8 işiyle pistten ayrıldı. 5 numaralı Charlie Boy ekranlarımıza geliyor. Turgay Doğan'la 427 olan kısa düzlük sprinti yaparak son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı Funky Fred ekranlarımıza geliyor. Funky Fred de 425.7'lik kısa düzlük sprintini Turgay Doğan'la gerçekleştirdi. 1 numaralı İzmir Çocuğu Sezgin Işık İdaresi'nde 3 Ağustos günü 800 metrelik bir işle son çalışmasını tamamladı. 800'ü 49, son 400'ü 24 oldu. 4 numaralı King of İstanbul 852 427 olan işiyle ekranlarınıza geliyor. 30 Temmuz günü Baran Avşar'la yaptı bu işini. 4 numaralı King of İstanbul. Dışta 2 numaralı Güneş Işığı. İçte ise El Camino vardı. 636.3 424 oldu. Sezgin Işık'la çalıştı.
Önde 3 numaralı Maximus Boy, arkada dışarı geride kalansa Burak Şah'tı, içte kalan 851.3, 425.3 oldu. Sezgin Işık'la çalıştı Maximus Boy. 4 numaralı Soner Bey 1000 metrelik uzun bir galop yaptı Mehmet Şah Yeşilbudak idaresinde 1000'i 3.8, 400'ü 26.8 oldu. 5 numaralı Win My Son ekranlarımıza geliyor. Oğuz Eren idaresinde 1200'ü 1.18.8, 1000'i 5.7, 400'ü 26.7 oldu. 7 numaralı Lucky Tina Furkan Film idaresinde, Furkan İm idaresinde çalıştı 2 Ağustos günü ve 800'ü 50.4, son 400'ü 24.6'lık dereceyle pistten ayrıldı. 8 numaralı Madame Ludmina ekranlarımıza geliyor. Tugay Alıcı ile 426.5 olan kısa düzlük sprinti yaparak pistten ayrıldı. 2 numaralı Gündüz Baba Nuri Baştugan idaresinde çalıştı. 855.7, son 400'ü 27.7 oldu. 4 numaralı Al Serdil dışta olan safkandı, içte Nohut vardı. Oğuz Eren'le çalıştı bu safkan ve 641.5, son 400'ü 27.2 oldu. 6 numaralı Tunca Soylu bir kenter yaptı. Cem Altun idaresinde içteki safkandı, dışta ise Kaftan isimli safkan vardı. 9 numaralı Al Fugara'nın 1000'i 13.8, 400'ü 28.8 oldu. Bu safkan Cemal Paso'yla çalıştı bu işinde. 10 numaralı Altın Güneş ekranlarımıza geliyor. Ergün Özkan idaresinde son çalışmasını gerçekleştirdi. 642.6, 428 oldu. 12 numaralı Yürekten Mehmet Avcı idaresinde 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. 1000'i 11.8, son 400'ü 28.4 oldu. 13 numaralı Son Parıltı ekranlarımıza geliyor. Gökhan Erduman idaresinde 1000 metrelik uzun bir galop yaptı bu safkan. 1000'i 13.4, son 400'ü 28.6 oldu. 14 numaralı Storm Lady Salih Ayçiçek idaresinde 428 olan kısa düzlük sprinti yaparak son çalışmasını tamamladı. 17 numaralı Akan Pınar Halil Altın idaresinde 4 Ağustos günü 800 metrelik bir işle son çalışmasını tamamladı. 800'ü 58, son 400'ü 28.3 oldu.
18 numaralı Asil Yumruk 800'ü 1.00.3, 400'ü 28 olan işini Sezgin Işık'la gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. Sevgili yarışseverler, Bursa'da 9 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.